Oğlak Burcu ofiste nasıl çalışır, nasıl bir çalışma arkadaşıdır? Wow, bir Oğlak Burcu. <laughs> Yani bir metre bile yanınızda bir Oğlak Burcu varsa onun o disiplini, iradesi, saygısı, mesafesi falan şeklinde bütün özelliklerine hakimsinizdir diye düşünüyorum. Cozutma neredeyse hiç yok. Siz diyelim geldiniz, bu sefer Oğlak Burcu'ymuş. Ya kanka ne yaptın ya o işleri, hafta sonu nasıl geçti? Biz pikniğe gittik ama falan filan bir şeyler söylüyorsunuz. Oğlak Burcu, kendine gel, bilmem ne, beni bir rahat bırak, şu an mail atıyorum falan diye hemen size böyle ayar verir. İşte tamam tamam sakin ya falan diye yanından kalkar gidersiniz. Aynı bu ciddiyetini her yerde, her şekilde, her zaman koruyor. Yani happy hour'dasınız artık. Artık bunun adı mutlu bir saatler falan. Eğlenmeniz gerekiyor. Siz yine böyle gelirsiniz, sizi böyle şeye çevirir. Bakışlarıyla donuk. Tamam dersiniz ya, ben önümü ilikleyeyim, efendim pardon yanlış yaptık falan gibi bir ciddiyet hakim sürer Oğlak Burcu'yla çalışırken. Bunu artık anlamış olmanız gerekiyor. Ama tabii ki sizi kurtarır. Nasıl kurtarır? O her şeyi zaten 8 kere üzerinden düşünmüştür. Farklı farklı şeyler tasarlamıştır. Projede bir sürü sunumda bir şeyler söylemiştir falan. Sizi kurtarır yani iş anlamında. Ama hani sanki bankada bir memurla sürekli bir iletişim kuruyorsunuz gibi. Hiç mi insan aralara bir canım sıkıştırmaz, bir şeysi, bir insani bir şey ya. Oğlak çalışıyoruz diye de bu kadar hayattan vazgeçme ya. Acık gevşe bakayım, rahat ol. Heh, işte böyle bu kadar, bu kadar olur. Zaten bu kadar olur yani Oğlak'tan.